Ne oluyor?
Bir şey mi oldu?
Niye koşturuyorsunuz? Doktor bey!
Ne oluyor görebiliyor musun?
Bilmiyorum, hayır. Doktor bey! Ne oluyor ya?
Nazlı kim?
Nazlı mı?
Benim.
Hasta sizi sayıklıyor. Benimle gelin.
Ben geldim.
Ölümün eşiğindeyken ikinizin yüzü vardı aklımda. Bir Zeynep'in, bir de senin.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Yok öyle bir şey yok. Ölüm diye bir şey yok. Murat. Biz seni bekliyoruz. Zeynep de ben de seni bekliyoruz. Sakın bak biz seni bırakmayacağız, bekliyoruz.
Gelemem Nazlı. Çok yorgun.
Hayır, hayır, hayır. Geleceksin. Yaşıyorsun, yaşayacaksın. Murat, ben seni bırakmam.
Nazlı, beni dinle. Gücüm yok. O sana emanet. Ona iyi bak. Kızım.
Murat. Murat! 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 Murat sakın! Sakın Murat! Sakın bırakma! Sakın! Yardım edin! Bir şeyler yapın! Doktor yok mu? Bir şey yapın! Murat! Murat bak!
Hemen boşaltın burayı. Lütfen hadi.
Bir şeyler yapın! Ne olur bir şeyler yapın!
Şok cihazını hazırla.
Sakın! Allah sakın! Hayır, hayır, hayır!
Cihazı hazırla.
Hayır, hayır! Kimse yok mu?
Ay ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Oğlum! Murat!
Oğlum bir şey oluyor. Bir şeyler oluyor. Furkan. Furkan oğlumu kurtar. Furkan. Furkan oğlumu kurtar. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor Furkan. Oğlumu kurtar. Murat. Murat bir şeyler oluyor Furkan oğlumu kurtar. Furkan oğlumu kurtar lütfen oğlumu. Lütfen.
Allah Allah, ne olur bir şey olmasın, ne olur, ne olur.
Kurtar oğlum. Kurtar oğlumu Furkan.
Sakin ol. Murat, Murat.
Murat'a ne oluyor? Murat!
Allah'ım sakın bağışla.
39 hazır.
Allah'ım yardım et ne olur.
45. 43.
Hazır.
Niye durdunuz? Ne oluyor? Niye durdunuz ya?
Son kez. 49.
49 hazır.
Hayır yapma ne olur. Murat.
Bekle.
Murat biz buradayız. Zeynep ben seni bekliyoruz. Yapma ne olur.
Nabız geri geldi.
Allah'ım. Allah'ım şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun. Biliyordum. Biliyordum. Bizi duyduğunu biliyordum. Biliyordum.
Ne işi var burada? Çıkarın hemen. Hadi.
Tamam, tamam ben çıkarım ama iyi mi? Ne olur bir şey söyleyin, iyi mi?
Siz izin verirseniz eğer daha iyi olacak. Lütfen çıkar mısınız?
Ama iyi mi? Ne olur bir şey söyleyin bana, ne olur. Ne olur söyleyin, durumu iyi mi? İyi mi?
Kusura bakmayın, şu an bilgi vermek için çok erken.
Oğlum nasıl? Lütfen bana bir şey söyle.
Lütfen içeri giremezsiniz. İçeri giremezsiniz. Lütfen.
Aslı teyze kurtuldu. Murat kurtuldu. İyi, Murat kurtuldu. Aslı teyze kurtuldu. İyi, iyi Murat.
Çok şükür.
Kurtuldu.
Gel.
Oğlum iyi mi? İyi mi Murat? İyi mi Murat? İyi değil mi? İyi değil mi?
İyi bak. İyi olacak Aslı teyze. İyi olacak.
Murat oğlum. Murat.
Kardeşim.
Bir şey söyleyin artık.
Lütfen sakince bekleyin.
Oğlum görmek istiyorum.
Lütfen sakin olun. Birazdan doktor bey açıklama yapacak.
Ama ben... Lütfen oğlum, oğlum göster bana.
Aslı teyze, tansiyon düşecek, gel.
Ay göster oğlumu lütfen. Furkan söyle. Söyle göstersinler oğlum.
Murat ne olur, ne olur, ne olur bırakma ne olur.
Göster. Göster.
Lütfen.
İyi olacak. Güçlü.